Gofret kurabiye tarifi. İlk önce 1 su bardağı un tavaya alıp kısık ayarda unun kokusu çıkana kadar kavuralım. Daha sonra yarım çay bardağı ceviz ekleyip 2-3 dakika daha birlikte kavuralım. Soğumaya bırakalım. 125 gram oda ısısına gelmiş margarini yoğurma kabına alalım. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağı, yarım su bardağı şeker, yarım su bardağı nişasta, 1 tatlı kaşığı sirke, 1 paket kabartma tozu ekleyip yoğuralım. Daha sonra üzerine kavurduğumuz unu ekleyip yoğuralım. Son olarak 1-1,5 su bardağı unu ekleyip yumuşak, ele yapışan bir hamur yoğuralım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar alıp yuvarlayalım. Yağlı kağıt serdiğimiz fırın tepsisine dizelim. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında pişirelim. Soğuyan kurabiyeleri istediğiniz zaman ikram edebilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarıma yorum ve beğeni bırakırsanız sevinirim. Deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.